Klinik psikolog Esra Ezmeci Nur Viral'le Hayatta Her Şey Var programında kadın-erkek ilişkilerine dair gelen soruları yanıtlıyor. Kadın-erkek ilişkilerinde en kritik soruları yanıtlayan Esra Ezmeci, canlı yayına telefonla bağlanan izleyicilere verdiği yanıtlarla gündeme geliyor. Sunucu Nur Viral'in sorularını da yanıtlayan Ezmeci bir izleyicinin, "Beni 6 kere aldatan kocama nasıl ders vermeliyim?" sorusunu yanıtlarken sunucudan da samimi bir itiraf geldi. Nur Viral güven ve aldatma konuları konuşulurken, "İçime sindiremem, ikili ilişkilerimde böyle hata yapmamak için elimden geleni yaparım. Affeder gibi gözükebilirim ama eskisi gibi olmaz," dedi. Viral konuşmasının devamında ise, "Bana sadece aldatmak karşı cinsle yaşadığı sadece bir cinsel ilişki değil, yalan da benim için aldatmak. Kendimi kandırılmış hissederim. Ben evliliğimi bu yüzden yıktım, yine olsa yine yıkarım. Dürüst olacaksın ya," sözlerini kullandı. Bu konuşmadan sonra gündeme geldi.